Herkese merhaba, kanalımıza
Herkese merhaba. Kanalımıza
Kanalımıza hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
Bugün
Bugün sizlerle
Bugün sizlerle
sizlerle
beraber
slime yapıyoruz.
yapıyoruz.
Herkesin renkleri farklı, karışmasın diye herkesin renklerini ayrı aldık.
Evet, gayet.
E, Cihan'ın rengi, benimkisi kırmızı.
Ki fosforlu sarı.
Benimki turuncu. Benimki yeşil. Ee, ikinci videoda daha çok malzememiz olacak. Bu ilk video olduğu için biraz az malzememiz var.
Bu videoya otuz like gelirse bu serinin ikinci e,
İkinci videosu.
kırk kırk.
İkincisini çekeceğiz.
kırk değil, otuz, otuz yedi gelirse bu serinin ikinci bölümünü çekeceğiz.
otuz beş otuz beş.
Aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, e, Instagram hesabı
Bir de bu tuş var. Bir de bu tuş var. Bu tuşa basmayın. Bunu at. Çöp çöp.
Instagram hesabımıza takip etmeyi unutmayın. O zaman videoya geçelim.
O zaman videoya başlayalım.
Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Döküyorum. Hepsini mi?
Evet.
Yok, azını dök, azını sonra.
Sinem orayı kırsaydın.
Ya kaşını çek, kaşını çek.
Benimki kırıldı bu arada. Kameraman arkada kırdı.
Kopart orayı.
Aa! Hiç hayatımda böyle slime yapmamıştım.
Ay, çok sıvı.
Sümüğe benziyor ya.
Aynen. Çok sıcak.
Çok güzel sıkılıyor.
Benim kaslı slime videosu.
Biraz sıkayım mı seninkini biraz?
Şunu da e şimdi
Bir. Dök.
Karıştıralım ilk baş.
slime döktük. Bol bol karıştıracağız.
Karıştıralım.
Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ben dedim bunu.
Allah rızası için bir like ya. Like'ınızı bizden esirgemeyin.
Aynen ya. Like'lar bizden gelsin, gelsin de.
Bakın kıvamı çok güzel.
Videoları biz çekiyoruz.
<laughs> Sıvı sümük.
Yani videoları biz ısmarlıyoruz. Bari like'ları, aboneleri siz ısmarlayın
Ay çok komik.
Şimdi e, S Ş B C sırasına göre tıraş köpüğü dökeceğiz.
bari. Bari.
Sen dök. Sinem dökene kadar biz karıştırmaya devam edelim.
Ben çok yoruldum.
Ay dokunasım
Tamam
Tamam yeter
geldi.
tamam abartma.
yeter yeter yeter.
Bize kalmayacak.
Bekle.
Bize koyma.
Bekle ilk baş biraz karıştır sonra yavaş yavaş ekleyin. İlla hepsini bir anda ekleyeceğiniz diye bir şey yok.
Bak bitti işte, sen sıkma.
Ama bak Şebnem'e kaldı. <laughs>
Tamam yeter.
Pofuduk bir slime olacak.
Yalnız çok sıkarsanız slime güzel olmaz, onu söyleyeyim yani, abartmayın.
Ben çok heyecanlıyım.
İlk baş az sık Bengü, sonra biraz karıştır. Tamam Bengü karıştır şimdi.
Ya bana tamam.
Biraz sana bakayım mı sana?
İyice karıştırmanız gerekiyor bu kısımda.
Tamam yeter.
Tamam sen yapma, akıyor.
Tamam, kameraman bu kadar
Karıştırıyoruz.
Haha yeter yeter.
yeterli mi?
Oha.
Karıştır şimdi iyice onu.
Çok güzel bir kır, turuncu bir renk oldu.
Çok güzel.
Şunu şöyle baş aşağı koyayım da şurada.
Ya karıştırmaya devam et.
Varsa içinde aksın.
Aa evet evet.
Kameraman benimki çok mu geldi?
Ha, bak ben bak senin de var içinde, görüyor musun?
Koyamam. Kameraman benimki çok mu geldi?
Şuna bak.
Cihan.
Pem pem.
Yok yok iyice karıştır şimdi onu. Senin tam
Şuna bakar
İyice
olmuş.
mısınız?
karıştırınca sarı olacak mı?
Haha tam olmuş senin.
Hı.
Tut bence şeyi.
Evet.
Kamera sıra Begi abla. Tam karıştırınca sarı olacak mı?
Evet.
Benimki biraz sarı olmadı gibi.
Ay köpük almış. YouTuber'ım ben, YouTuber.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Pembe oldu mu?
Ya benimki de beyaz oldu biraz.
Tam işte kaşınlı uyumlu.
Ya benimki beyaz gibi bir şey oldu.
Benimki çok pembe olmuş lan.
Benimki nasıl güzel mi? Sarı mı yani?
Benimki çok...
Sınavla full böyle
Evet.
Nisa.
karıştırınca şey mi olacak?
Hı hı.
Bu beyaz yerler çok sarı olacak.
Ama senin oradan konuşmaman gerekiyor.
Evet.
Tamam güzel.
Sessiz ol Nisa, sessiz.
Sessiz ol ses.
Seninki çok kapalı renk olmuş. Benim renk şey fosforlu pembe.
Nisa.
Nisa da oradan bakıyor bize.
Ben
Nisa sen bizim kanala abone mi olacaksın?
Ver ben sıkayım Can.
Değil mi?
Oha! Benim dibine çok kalmış arkadaşlar.
Ver Can, ver ver.
İşte ters koyun daha çok aksın.
Kabı Ben ters koyamam.
Cihan senin dibinde daha var zaten.
Ters koyalım şöyle.
İşte benim dibimdekiler gittikçe
Masaya
Sen de yan
gidiyor.
akmıyor.
koy. Sinem de yan koymuş, ters koyamıyor ya. <laughs>
Ben biraz daha büyük katayım.
Bizim evde hiç boya var mıydı?
Color girl, color girl.
Yok.
Hı.
Cihanlarında pembe boya vardı.
Biraz, biraz tıraş köpük atsam mı color girl?
Bakayım.
Come on girl.
Bakayım kıvamına bak. Nisa al ye. Baklava.
Mama.
Dur.
Dur gel.
Tamam.
Ama bak şurada kalmış bir sürü.
Nisa çekerim ben seni.
Dur şöyle.
Olabildiğince içindekileri dökmeye çalışıyorum ama şeyin hali kalmadı zaten görüyorsun.
E sudan var.
Bozuldu.
E bir dakika.
Dur bekle.
Biz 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 slime biz slime yapıyor yapıyoruz videosu dedik. Slime yapıp oynuyoruz videosu demedik ki.
Olsun bir şey olmaz.
Aa, çok çok. Benim seninkinden biraz kızabilir miyim?
Hayır.
Bana bana
O zaman sen seninkinden biraz
Katsam zaten tek tek şey olur bak. Katayım mı?
Bir farkı yok.
Hayır hayır katma.
bana
Bana katsana çok az.
Kattım.
Hayır katma.
bana çok az kasana.
Dur karıştıralım, merak ettim rengini.
Ya bırakır mısın, bir şey olmaz ya. Bana birazcık çok az.
Bana kesin çok az.
Ya bir şey fark etmiyor şimdi.
Sinem sana olmaz.
Ya bana ver.
Seninkisi Bengü'yle aynı tonda değil. Kötü olur. Kırmızıyla turuncu benziyor ama yeşille benzemiyor.
Bana, bana da kasana biraz.
Hayır
Seninki kötü renk
Yok
Cihan, seninki
olur.
seninkisi mahvolur.
o seninki gider benimki Cihan.
Evet Cihan. Seni, sana katsak katsak yeşil katıyor.
Ay, hem benim şeyler giderler o fosforlar.
Aa, elime ne oldu bakar mısınız?
Aynen.
Sessiz ol Melisa.
Evet. Evet.
Kim o be?
Ha.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Video çekiyoruz, video video.
Şu an senin bahçesinde olduğumuz için herkes bize bak bakmış durumda.
Senin başında olduğumuz için, ensede tek bir YouTuber biz olduğumuz için çok ünlüyüz.
Bakmayın bize. Ah YouTuber olmak.
Yo, <laughs> Orhan amcam da YouTuber.
<laughs> Orhanca.
Bana anca.
Orhan alt tire Ca. Abone olun.
Benim amcamın eskiden on yıl falan önce YouTube kanalı varmış.
Ben birazcık boraks atıyorum. Gel Cihan, ben bir seninkisini karıştırayım, sen benimkisini karıştır.
Sakın abone olmayın.
Tamam.
Lütfen. Lütfen.
Ben iyice karıştırayım.
Kaybetmiş şifreyi.
Beyza'nın babası.
İsa baba YouTuber. Baba.
Alayım, alayım. Bakın bu şekilde. Ben bilmiyordum ki.
Cihan!
Biz de bilmiyorduk, daha yeni öğrendik.
Ben Suda demek ki eskiden YouTuber'lar varmış. O yüzden biz de YouTuber olduk.
Sude, ay kamera girl. Artık Sude kamera girl.
Genlerden geliyor. <laughs>
Artık şey yapalım mı?
Ay kamera
Bir dakika konuşmayın.
Yağmur hala bize bakıyor.
Cihan
Dakika.
Size şunu söyleyeyim mi?
ellerine bakın.
Cihan elini mahvetti.
Batırdı.
Bir de Bengü'nün slime'ına he.
Aynen. Ben.
Keşke vermez olaydım be.
Ay çok sertmiş.
Sen biraz Brawl Stars.
Brawl Stars.
Ben Brawl Stars katayım.
Arkadaşlar böyle Brawl Stars oynuyorsanız yorumlara yazın.
Can al seninkisini. Yorum katı.
Yorumlara yazın ne olur. Nasıl?
Ha doğru. Brawl Stars.
Yorumlarımız niye kapalı YouTube?
Aa, arkadaşlar derimi, derimi soyuyorum. Aa! Ya ben de artık Brox koyabilirim. Ya bu slime jeli çok çirkin ya. Elime yapış yapış oldu.
Tamam yavaş yavaş koyun ama e, çok yavaş koymanız gerekiyor. Çünkü bir anda katılaşabilir.
Kamera Girl, ben biraz daha bakayım içim yazıyor.
Bir damla koysan bile yeter Sinem.
Kamera girl. Ona
Tamam yeter bence
Sen
göz kararı
yeter.
karıştır şimdi.
borax koyduğum için olabilir.
Ben biraz karıştırayım.
Kalmış.
Katılaşmaya başladı mı?
Başladı sana. Görmüyor musun? Ya biraz başladı.
Tamam.
Çünkü al koy. Daha olmamış. Daha köpük bunların hepsi köpük köpük. Köpük ya.
Ben kendime koyuyorum.
O nasıl geldi?
Evet, size bir sihirbazlık yapıyorum bakın. Siz böyle yapamazsınız.
Çok güzel bir sihirbazlık gerçekten.
Siz böyle yapamazsınız.
Gel Can sana da koyayım.
Cihan'ı sen koy, iki damla koy. Çok koyma.
Tamam iki dakika damla koydum.
Cihan şimdi karıştır, o katılaşacak.
Şimdi sert karıştır.
Aha bakın katılaşıyor.
Cihan yavaş karıştır, dökülmesin.
Ya çok güzel espriler yapıyorum. Gülsenize.
Ben aldım.
Senden sonra ben ben. Hayır ben alacağım. Hayır ben. Şuraya
Sen ne kadar katılaştı?
Herkes niye bizi izliyor ya?
Çok az. Şöyle.
Herkes bizi izliyor.
Bak.
Utanıyorum şu an.
Ben kimse seni duymuyor, görmüyor da zaten.
Kaç tane izleyicimiz var?
Emin misin? Yuh bin tane.
Kim izliyor be bizi?
Hayır size de utan. <laughs> Sanki bir şey olacak ya.
Ben niye utanayım be?
Nerede?
Of diye tutamadım şunu.
Ya bir katılaşamadı şu ya.
Nasıl tutacağımı da karıştırdım ki.
Çok sıkıldım. Elimle oynayayım mı kamera girl?
Hayır. İyice katılaşmadan elinizi almıyor.
İkizler diyor sen bakma.
Sen önüne dön.
İkizler diyor bakma diyor ben.
<laughs>
Hala katılaşmadı bu. Ne
Sinirim bozuldu.
Ne?
kadar boraks kattınız?
Biraz daha koy.
Ben üç damla kattım.
Ben iki damla. Ben iki damla.
Ta abartma.
Ben toplam üç damla.
Çok koydum suda.
Can sana.
Sen olmayacak senin.
Damla kattım. Olmayacak bu slime. Ne yapacağız?
Bana kaç damla?
Oha. Ver Can sana atayım biraz.
Şebnem'in slime'ını çöpe atıyoruz arkadaşlar.
Ne yapacağım benim tam kıvamında.
<laughs>
Tam kıvamında evet.
<laughs> Cihan kıvamında değil seninki.
Çorba bu. Ya seni.
Panda mı?
Hı?
Panda mı?
Cihan şu peçeteyi indirsene aşağı.
At yere.
Şöyle.
Aha evet.
Senin bahçesinde olduğumuz için biraz sesler çıkıyor olabilir. Bebekler çok etrafta.
E yani diğer videolarımız hep içeride oluyordu. Bunu da dışarıda çektim.
Aa! Aa!
Aa.
Aa!
Aa, İç dışları o kadar bu kadar yıkanmıyor.
B. Üst kısımda iki kat daha kirli, ne diyor?
Al bir şey değil çabuk.
Aa.
Peçetenin her yerini ellemeyin ya. Annem kızacak sonra.
Alamıyorum ki peşini nerede olduğunu.
Arkadaşlar annemi görmek istiyorsanız on sekiz
Oha Şebnem.
Aa.
doksana S M S gönderebilirsiniz.
Aa.
Şebnem'in tek bildiği kelime A.
Sude, Bengin dediğini duydun mu? Annemi görmek istiyorsan sekiz yüz doksan S M S gönderebilirsin.
on sekiz doksan on sekiz.
sekiz yüz doksan ne ya?
<laughs> on sekiz doksana annemi görmek istiyorum yazıyor.
sekiz yüz doksan. S M S gönderir.
Eş, anne yazıp on sekiz doksan S M S gönderebilirsin. Tabii ki bu bir şakaydı.
Aynen.
Annem, Annemi göremezsiniz. Annem
Kameraman, kameramanı görmek istiyorlarsa
ya Bengü bana yetmiyor, sana mı?
Sadece sadece sekiz bin abone olursak görebilirsiniz.
bin abone olunca görebilirim.
Bir, yok sekiz bin sekiz bin.
Annem mi?
Şu an seninkisi oluyor.
Benimki en güzeli.
Bin, aynen bin bin.
Bakın.
Bu videodan sonra abonelerimizin artacağını düşünüyorum. İnşallah abone olurlar.
Çok fazla kattım ya.
Şem öyle yapma, ne yapıyor?
Oha. Bir de çok güzel olacağına inanıyorum. Yarım saattir.
Yine de çok fazla atmayın. Yine yani kontrollü atın, yoksa bir anda katılaşırsa kötü olur. Onu söyleyeyim mi?
<gasps> Ay kamera gir arkadan bize. A akıllı.
Kamera Girl benimki güzel olmuş mu?
Kuşlar uçuyor.
Vereceğim bir seninkisini karıştırayım mı?
Sen iyice karıştır, bir de boraks kat.
Kıvamda mı?
Hala yapıyor.
Sana birazcık boraks katmak lazım. Çünkü eller çok yapışıyor.
Sen de ablanın yanına git.
Çekim yapıyoruz.
He, kamera çek.
YouTube'a yolluyoruz.
YouTube'a alıyoruz.
TikTok'a da koyun ha.
TikTok'a koymuyoruz.
TikTok'a da at.
İzliyor musun sen?
Nisa'yı TikTok'a atmışlar.
İnsanın takipçisini bir gör.
Ne?
Oha, bu kadar ünlü müsün sen? Neyse. Mesela ben de beğeniyorum.
TikTok'ta görürsem.
Aslında o tek renk challenge'ın iki bin görüntülenmesi var ya, aslında o iki bin kişi, yani izleyen iki bin kişi de abone olsa şu an iki bin abonemiz olabilir.
Nasıl?
Ama tabii
iki bin kişi izlemiş ya o videoyu. iki bin kişinin hepsi e, sen her izlediğin kanala abone misin? Değilsin. Bazılarına abone oluyorsun, bazılarına, onlar da iki bin kişi izlemiş ama hepsi onun.
Ben ne yapıyorum söyleyeyim mi? İki gün söyleyeyim mi? Bir kere ben YouTube'dan Kral Şakir izliyordum.
kolum yoruldu.
İzlerken ne oldu?
Hı.
Çakma çıktı.
Ne oldu?
Ne çıktı?
Çakma çıktı.
Çakma.
Çakma ne be?
Nereden anladım söyleyeyim mi?
Hı, söyle.
Gitmiş çocuk ne yapmış? Kral Şakir kanalı değil, yapanların kanalı değil, şeymiş.
Ne yapmış? Ben...
Çocuk gitmiş televizyonu çekip, televizyonu çekip YouTube'a yollamış.
Ay okuyor.
Nereden anladım söyleyeyim mi?
Ana. Hı.
Değil Smart arabasından. Yandan böyle bazen şöyle bir tane şey işaret çıkıyor ya.
He.
Evet, evet.
Çocuk yanlışlıkla kumandaya bastı. Oradan anladım.
Aa, her şey elime yapışıyor.
Aynen.
Gitmiyor bu.
Kesin.
Biz bahçede olabiliriz ama korona olduğu için siz bahçeye çıkmayın. Fark ettiniz mi? Çok ciddiyim. Ben böyle işlere çok ciddi olurum. Ya söylüyorum evet.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Hadi Cihan, boraks koyun biraz.
Elimle oynama.
Hayır.
Bitmedi.
<laughs> Bence.
Bitti zaten derken yanlış. Aa! Elimle oynama kısmı gelmemiş.
Sen biraz daha dök.
Yanlış anlama.
Eline dök bakayım boraksı, öyle şey yap. Eline dök.
Oo, arkadaşlar bakın çok güzel kıvamda şu an benimki.
Çok dökme ama öyle.
Arkadaşlar bakın.
Ben şunu kapatamadım. Şöyle kapat.
Arkadaşlar bunu eller olarak düşünün bakın. Hiç yapışmıyor şu anda.
Cihan sen biraz daha boraks koy bakayım.
Tamam. Bırak verin. Bırak verin bana.
Yani şöyle kalsın.
Aa, bak sen nasıl?
Kaç damla?
Of Cihan bir dur.
Beş damla.
Sude size kaldırdın kaşık elimden kaymış bir şöyle bir.
Oha. Beş damla mı? Gerçekten beş damla mı?
Yok sahte.
Elimizdekileri temizleniyorsa olmuştur.
Senin kaç damla?
Evet.
Ne?
Sana altı damla.
Bana.
Çok damla. Oo sana on tam.
Sana yedi.
on on <laughs> bence o on.
Sana?
Ona biraz fazla koyman gerekiyor bence.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ay arı.
Ay.
Orası üzerine slime koyuyor. Aha benimki oldu.
Bunu
Ver şunu şeyi ver. Evet ilk yapan.
İlk yapan ve birinci.
Sinem bazen Sinem alttan bir anında bir gaz geliyor, bir anda yükseliyor, bir şeyler oluyor.
Benimki eldivelik mi oldu mu?
Ben arada bir gazlanma yaşıyorum aslında.
Cihan sen biraz daha ateşe açıyorlar da.
Boraks böyle çok az. Ama karıştır bir karıştır Cihan sonra kapat. Espri kesin evet.
Şimdi hepsi olmuş ya. Benimkisi olmadı tek. Slime.
Benimki de.
<laughs>
Ah, Pofuduk slime ortaya çıktı.
Bunu beklemiyorum.
Pofuduk slime bana ihanet etti.
Kamera girl benim oraya çıkmış mı?
Benim yapmam lazım.
Evet, olmaya başlamış.
Bu arada katsam mı?
Oho!
İlk şey demek ki oldu. Onu tebrik edelim.
Tebrik edin beni.
Evet tamam.
Slime ustası Şebnem.
Slime ustası ben.
Kamera girl biraz daha boraks katayım mı şimdi?
Elime geldi.
Hı hı, dök.
Ben bir sürü slime videosu izlediğim için
Allah
Katayım mı?
biliyorum.
E, dört damla.
kahretmesin.
Sen boraks veren dört damla.
Can dur bekle.
Ben biraz daha katayım suda.
Kaç damla?
Sana dört. Ben biraz daha eli yapışıyor.
Sen iki damla kat.
Ben.
Suda belki bana iki damla atsana. Belki bana iki damla. Bana iki damla atsana.
Bir, iki. Sana bir, iki, üç. Ben çok kattım galiba. Benimkisi çünkü bayağı katılaşmıştı.
Sen, sen dörtten fazla atman lazım belki.
Sana kaç tane atacağım?
<laughs> Oha.
Beş.
Oo, benimki elli birlik hale geliyor bakın.
Kamera girl arkadan bize yardım ediyor.
Gelmiş mi elli birlik hale?
Ben, bana benim yardıma ihtiyacım yok.
Çıkartayım mı?
Şebnem'e hiç yardım etmedim. Kendi başına yaptı.
Çıkartayım.
Orhan Can abi be.
Orhanca kanalına da abone olabilirsiniz.
Bakın burada. Orhanca.
Orhanca kanalına abone olabilirsiniz. on bir oyunuz var. Destek olup onu bir abone yapabiliriz.
Orhanca. Evet, abone abone Orhanca.
<laughs>
Adı.
Ama bizim olmadan onlar olamayız.
Denge oldu mu?
Woo, pamuk şeker.
Suda ilk bu videoyu at. Suda ilk bu videoyu.
Hayır değil. <laughs> Pamuk şeker.
Salak.
İlk bu videoyu mu atayım?
Evet.
Evet. Suda ya. Yani şeyler de.
Başka ne video çektik ki?
Monopoly var. Monopoly oynamıştık hatırlıyorsunuz bir kere.
Tekerleme var.
Hı,
Sonra e, tekerleme var işte.
kim bilir var?
Onu çekmiş.
Kim bilir yarım kalmıştı hatırlıyorsan.
Bu kaşıkta kaldı.
He, bana bir almaya geldi.
Evet, o yüzden şimdi değil.
Ya katma.
Sen ne yapıyorsun? Benimki çok kötü oldu su gerçekten. Şey açılmıyor. Ben bir tane videoda gördüm, çok güzel böyle açılıyordu. Daha büyük oluyordu slime. Onu yapamadım.
Kara Girl güzel olmuş mu?
Üzüldüm.
Cihan.
Ya sen ne kadar zekisin öyle kız. Hem kameraman hem ya, yol bulucu haritası.
Evet, navigasyon.
Navigasyon. <laughs> Navigasyon.
Arkada da bizim otomatik navigasyon.
Bakın.
<gasps> Ya
El alayım mı Kamera Girl ben de? Kamera Girl el alayım mı?
Cihan sen iki üç tane daha
Ah Şem alsana onu.
bir an slime uçtu sandım.
kat.
<laughs>
<laughs> Cihan ver bak karıştırmasın.
El alayım mı?
Benim ya benimkisi olmuyor.
Cihan iki damla daha at, karıştır. Sonra biraz karıştır, sonra ele alırız.
Oluyor ben biraz.
Ya benimkisi çok kötü
Ay
Kamera Girl
olacak.
bu ne?
iki damla daha atayım mı?
Ay peçete.
Ha at iki.
Olmuş oldu mu?
Şimdi peçete. E, aklıma gelince midem bulandı.
<laughs> Sen bunu nasıl yaptın?
Aa şurada çok garip şeyler oluyor.
Yalnız Sinem'le Cihan'ın Cihan'ın renkleri bayağı benzedi.
Evet.
Aynen. Hep güzel oldu Sinem'le benimki.
Aa şunun rengine bakar mısınız ama onları tıraş
Kamera Girl benimki renkte bulaştı.
Benimkisi nerede?
Aa ne kadar çok.
Şem sen daha fazla şey yapma yoksa seninki de bozulacak.
Kamera Girl Kamera Girl bana pembe bulaştı.
Hayır ya size böyle gözüküyor ama son
Ha?
Bak bana pembe bulaştı.
tıraş köpüğünü slime yediğinden dolayı düzeliyor.
Kaç tane bulaştı. Neyse sarı yer oluyordu.
Ben kaç tane slime videosu izlemiş insanım.
Lan ben kaç tane izlerim? Hatta ev yapımı slime izlerim.
Bu videoya kaç like gelirse ikincisi gelecekti.
Otuz.
otuz.
Aşağıdan like atmayı unutmayın.
Kamera Girl da size.
Eğer ki bu videoya iki yüz like gelirse
Maaş.
Beşincisini.
e, size bir çekiliş yapacağız.
Evet.
Altıncısını.
Çekilişi kamera gelir belki getiririz.
Hayır, iki yüz like gelirse değil, iki yüz like gelirse ve bin abone olursak bin aboneye özel bir çekiliş yapacağız. Ve çok güzel bir şey hediye edeceğiz. Bakalım o şanslı kişi kim olacak?
Bakalım.
Hayır size hediye bir şey göstereyim.
Belki
Yok yok, göstermeyeyim hediye edeceğim şeyi.
belki
Hediye
Evet.
slime'ı belki
Sürpriz olsun ama çok güzel bir hediye.
Ama efsane bir şey.
slime ederiz.
Hatta ben istiyorum.
O yüzden
Ben de benim olmasını istiyorum ama.
Ben
evet, o yüzden şimdi abone olun. Bir an önce bin abone olalım ki o hediyeyi verelim.
belki slime ederiz.
Yok, slime etmeyiz de.
E, slime etmeyiz. Slime'ımızı vermeyiz.
Ama sürpriz bir hediye. Hiç tahmin edemeyeceğiniz bir hediye.
İkinci videoda sim, pul e, falan getireceğiz. Onları slime'e katacağız.
Evet şimdi birazdan birazdan
Aa, ben simple istemem. Benim çok kötü oluyor.
Evet, doğru.
güzel bir konuğumuz gelecek.
Böyle böyle böyle.
Al. Uh-oh. Baby and a rock and roll.
Melisa sessiz ol, tamam mı?
Şarkı söylemeyin bakın. Telif yiyin.
Telif yiyeceğiz.
<laughs>
Niye?
Uuu, benim çok güzel oldu. Ele yapışmıyordu hiç.
Benim de elim, elime hiç yapışmıyor.
Evet. Slime, slime ele e, yapışmadan dolayı.
Color Girl. Benimki orada hem fosforlu fosforlu. Şey gece daha mı fosforlu olacak ışıklar kapatınca?
Hı hı.
Cihan gel bir gel.
Gece bir ışıkları kapatıp denerim.
Cihan gel bir.
Ay.
Kamera Girl fındıklarını.
<gasps> Aa, korona var aramızda.
Kamera gel korona. Korona korona.
O korona korona.
O korona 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 korona.
<laughs> Bengü.
Ay korona.
Lan telif yersek sizi döverim ha, parasını ben ödemem.
Telif yok.
Yakında da bir şarkı gelecek.
Bir ay.
Onu da S Ş B C ailesine özel bir şarkı. Onu da
Ben utanıyorum.
S S B C.
Söylemeyin. Söyleyin. Ben ağzım kıpır.
S Ş birazcık söyleyelim.
İsterseniz biraz spoil.
S Ş B
Ş B
B C
C
C
harekete
harekete geçti,
harekete geçti.
geçti. Doğruyu buldu.
doğruyu buldu, her şeyi halletti.
Tamam, yeter bu kadar. Yoksa şarkının tamamını söyleyeceğiz.
Yo daha var ki. Bayağı.
S Ş B C'dir adımız. Şeker mi?
Arkadaşlar ya.
Ay kız sen ne çıkalsın öyle. Lan veletler.
O şarkıya klip de çekeceğiz.
Öyle
Siz de yapın, belki senin de olur.
Yakında çok güzel videolar gelecek. O yüzden kanala abone olun.
Evet ve zile basın. Evet.
Kamera gör benimki biraz
Evet.
Zile basmıyor.
ka, kamera gör benimkinin sırası biraz sarı sırası biraz az mı yoksa güneşte mi öyle?
Niye? Ay çok güzel oldu.
Güneşte öyle. Ama yine de fosforlu sarı olduğu için çok fazla şey değil.
Benimki ne kadar pofuduk bakın. Ama bozuldu slime'ı.
Ama gene de güzel ya.
Şaka.
Demeyin.
Öyle demeyin.
Tabii ki de bir şey söyleyeyim.
İzlemeye devam edin.
Ay senin çok güzel olmuş.
Cihan, Cihan değil mi?
Tıraş köpüğü sen tıraş köpüğü katsana.
Tıraş köpüğü baksana. Artık
Yok yok,
Neden?
bununla oynanmaz.
Cihan katmasın yoksa yine kıvam bozulur.
Çöp bu Beyza.
Aynen benimki şu an çok güzel.
Jüri çöp bu.
Şu an tam kıvamında.
Bakın elime hiç yapışmamış.
Jüri beni seçme, tamam mı?
Bakın elime. Arkadaşlar elime bakın hiç yapışmadı.
Cihan tıraş köpüğü katınca hem daha hızlı büyüyor hem daha çok pofudaş, pofudaş, pofudaş.
Ben kaçmayacağım. Belki evime katarım ama.
Arkadaşlar bu arada yakında sürpriz bir video gelecek. Onun için de çok heyecanlıyız ama onun daha prodüksiyonu yapıyoruz.
Ne? He.
Arkadaşlar bir
Ama
Daha ama
sürpriz video
söylemeyeceğiz şu an.
ama daha o
gelecek.
Evet.
videoyu hazırlamak.
O yüzden abone
Ama
Belki ileriki videolarda söyleyebiliriz.
olun.
hatta hatta adını söyleyeyim.
O yüzden abone olun.
Spoiler verin.
Baş harfi H ile başlıyor.
Evet ama tahmin edemezsiniz.
Evet. H değil de H H.
Edenler de vardır zaten.
Bak baş harfi, harfi H ile başlıyor.
Salıncakta bir gün.
Aynen.
Haydi gel. <laughs>
Haydi gel.
Haydi.
Cihan bileklik mi yaptın?
Hadi gel bir sürpriz.
<laughs>
Yere düşürme sakın. Yere düşürürsen çok kötü olur.
Ay. Aynen Cihan.
Cihan tabağına koy bakayım onu.
Şöyle oynayacağım.
Evet, Bengü gibi oyna.
Sese bakar mısınız?
Ses gelmiyor.
Salak ses bokum yok.
Ver ben göstereyim sesini, ver.
Lan bu ne?
Dur bekle.
Ne çıt çıt çıt.
Ver.
Evet kamera girla. Ee, birazdan Sugudege.
Orada değil mikrofon.
Sugude.
Mikrofon.
Yaptım ben sesi. Dur ben mi?
<gasps> Ne yaptın kamerayı?
Kamerayı sallattım arkadaşlar.
Kara gel, kara gel, kara gel, kara gel, kara gel.
Sugudege.
Aferin.
Cihan ben sana yere düşürme demedim mi?
Yere düşüreceksin dedim. Yere düşüreceksin.
Alkış Cihan.
Cihan'ın yere düşürme anı kamerada nasıl çıktı çok merak ediyorum.
Evet kamera.
Öyle kestim.
Evet ben de.
Cihan geçen sefer ağlama anında çok komik gözüküyordu. Ama orayı kestim, merak etme.
Ağladın mı? Ağladın mı?
Geçenki videoda ağladın ya.
Ben bağırdım ya sana.
Hatırlamıyorum.
Cihan sen buna biraz daha tıraş köpüğü kat bence.
Ben bağırdım ya.
Ya.
Bence
Ve bir daha da yere düşürme sakın.
Düşünsen.
Cihan taban masan orada oyna.
Düşürürsen slime'ın çöp olur. Az sonra da sürpriz bir konuğumuz var. Beyza.
evet, az sonra sürpriz bir ama
Beyza Yılmaz.
Amcamın
Adı amcamın kızı. Adını söylemeyeceksiniz zaten.
Bu arada videomuzun bitmesi son on dakika. Onu söyleyeyim.
Beyza beş dakika kala gelsin. beş dakikalık işim olsun. Aynen. Sonra zaten bir daha oynamayacağız. Çok zararlı bir şey bu.
Aynen.
eğlence.
Korona günlerinde sizi eğlendirmek için böyle bir şey yapıyoruz.
Yalan yalan konuşma. Baş baş konuşma. Baş baş konuş.
Aa, bu arada kanala abone olun.
Kamera gör bize bunu sildiği çöpleri atıyor.
Hayır. Bu arada konu
Size şey yapıyorum.
Bal.
Şantaj.
Şantaj. Para istiyor bize.
Bal mı yiyeceğiz? Bal mı yiyeceğiz?
Ben gözükmüyorum.
Ben açmayı bilmiyorum.
Biliyorum.
Ya şöyle aç işte. Yanında şöyle çek hafifçe.
Ben gözükmüyorum. Neyse gözükmüyorum.
Hafifçe. Slime beni kapatsın.
Eee Beyza nereden çıktı?
Bekle, tam bekle şimdi gelecek o. Şimdi daha video bitmedi zaten. Otur Cihan yerine.
Açamıyorum ben.
Ya bozuldu işte sen. Çek.
Sen masaya indirsene slime'ı. Yüzünü niye kapatıyorsun?
Ya hadi.
Destekliyor.
<laughs>
<laughs> Niye çekmiyorsun?
Tamam otur şuraya.
Dur şöyle şöyle. Şöyle elimizdeyken işte.
Kalp masajı yapıyorum.
Açın tekrar. Çekemedim. Doğru düzgün bir şey yapmıyorsunuz. Azıcık açın. Ne kocaman açmışsınız.
Rüzgar küspesi yüzünden ya.
Ben açamıyorum.
Bak.
Edeceğim.
Videodan sonra ilerleyelim.
Hayır, benimki şu an elleyemez.
Video çekiyorum. Salak mısın?
Evet.
Tıraş köpüğü.
Olduktan sonra
Aferin. Ne Melisa biraz daha.
Örümcek midir nedir o?
Uçan örümcek.
Süper örümcek.
uçuyor bakın uçuyor.
Bu patlarsa ne olur biliyor musunuz? Bakın.
Tıraş köpüğü çalışıyor.
Aa, bu ne?
Tamam şimdi bunları şey yapın sonra Beyza gelsin. Videoya gelsin Beyza.
O çok yapışık.
Sonra da videoyu Beyza ile beraber kapatalım.
Ha.
Şimdi jürilere geliyor. Ge- jüriler
Evet, jüriler.
Jüriler geliyor.
geliyor.
Herkes top yapsın.
Jüriler geliyor. Jüri geliyor.
Gel gelin.
Gel gelin gelin.
Jüri bir Beyza.
Beyza ve Melisa. Gel.
Beyza ve Melisa.
Gel Beyza buradan başlayın.
Beyza buradan başla. Şöyle şöyle yaparak yap.
Şöyle şöyle.
Melisa bak Beyza'nın yaptığı gibi yap.
Hayır önce Beyza kendisini tanıtsın. Çocuk kendisini tanıtmadı.
Evet ilk kendini tanıt.
Kendini tanıt.
Ben kimim?
Kam, kam açıya geç açı.
Kendini tanıt.
Gel şöyle.
Kameraya bak.
Bengi sizin ortanıza geçsin
Gel.
Gel Beyza.
ortanıza.
Gel.
Jüri ortaya geç. Gel Melisa sen de benim yanıma. Gel Melisa sen. Beyza'nın yanına geçsin.
Sen de kendini tanıtacaksın.
Beyza'nın yanına geçsin. Gel sen Beyza'nın yanına geç. Baştan kalkayım zaten jürilere yer vermek gerekir. Gel Melisa buraya.
Herkes kalksın Cihan.
Melisa gel buraya.
Jüriler
Hayır Cihan kalkmasın. Cihan niye kalksın?
ya kalk.
Cihan küçük zaten.
Herkes kalksın.
Melisa gel sen buraya.
Melisa gel.
A ablam sen de otur Be Beyza. Yemek gibi. Yemek gibi servis yapıyorsun. Aynen. Ne kadar garip.
Şimdi kendini tanıt Beyza.
Şimdi.
Merhaba arkadaşlar. Ben Beyza
Soyadın ne?
Soyadın.
Söyle.
Yılmaz.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın da.
Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Şimdi, e, şimdi Melisa kendini tanıt.
Şimdi Melisa kendini. Melisa sen de kendini tanıt. Melisa ismini söyle.
Benim adım Melisa.
Sessiz ol.
Soyadın ne?
Soyadın.
Melisa. Soyadın soyadın.
Ya şöyle dursana.
Soyadın?
Soyadını bilmiyor.
Melisa'lı P
Melisa.
Abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler. Şimdi slime'a bir deneyin bakalım.
Teşekkürler. Tamam şimdi.
Dokun slime.
Şimdi Beyza buradan başla.
Evet evet bak.
Ee, buradan başlayalım.
Şöyle şöyle yap.
Şöyle.
Gel Melisa buradan buradan. Melisa o tarafa geç şimdi. Şöyle bak böyle yap.
Bak. Kaç veriyorsun?
On veriyorum.
on üzerinden on mu?
Evet on veriyormuş. Şimdi buna bana bakın.
Tam puan mı?
Evet tam puan.
Buna bakın.
Dur
Melisa.
on üzerinden on tam değil ama tam puan.
dur. Beyza sen bir bekle burada ablacığım. Şimdi Melisa gelsin buna baksın.
Gel Melisa. Gel Melisa.
Hayır, gelmesine gerek yok, oradan ellesin.
Gel bu, buna bakacaksın.
Tam puan verdi bana Beyza.
Melisa gel.
Bak.
Bak şöyle yapacağız. Şöyle şöyle şöyle.
Evet şöyle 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 şöyle.
Burayı yapmayacağım.
Sayılar tam puan.
<laughs> Gel.
Sayılar tam puan, tamam mı?
Gel Melisa. Gel burada.
O ona kadar.
Bak bunun üstünde şöyle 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 yapacağım.
Ona kadar sayılar.
Şöyle.
Bir.
<laughs>
Bir mi bin mi?
Bir verdi tamam gel.
Hayır bir mi?
Gel.
on üzerinden ablacığım. on.
On üzerinden.
Yani birden ona kadar sayı verebilirsin.
Hayır on. on veriyormuş. on.
On veriyormuş.
Bir.
Beyza buna bak.
On mu veriyorsun?
Beyza şimdi buna bakacaksınız.
On. On.
Beyza buna kaç veriyorsun?
On. Oha lan, herkes benim slime'ımı çok beğendi.
Evet.
<laughs>
Evet ilk başta bir verdiği için.
Herkes bana tam.
Beyza sen buna kaç veriyorsun?
İki kişi bana tam puan veriyor.
Evet.
On. E zaten iki gün
On verdi Beyza.
Durun ben biraz şunu.
Bengü de on aldı.
Ben de on aldım. Melisa gel.
Ben Beyza sen burada dur ablacığım. Şimdi benimkini oynayalım.
Böyle mi?
Evet. Kaç veriyorsun?
Kaç veriyorsun?
on üzerinden.
On mu?
Evet.
On. On, on değil, on değil, on değil, on değil, on değil.
<laughs> on, on, on.
on on.
Tam verdi Cihan'a.
Tamam,
Gel Beyza şimdi buna
On.
on verdi.
geç.
Beyza kaç puan veriyor onu söyle.
Beyza kaç puan veriyorsun?
On. Ya Beyza
Tamam.
Ona da on verdi.
<laughs> Durun benimkini Beyza sonra baksın ama şimdi yapayım.
istediğin puanı verebilirsin. Sen rengi oluşuna bak.
Cihan güneşte durunca daha iyi oluyor.
on. on nerede?
Tamam. <laughs> Sinem'e geçti.
Melisa şimdi sen buraya geç.
Ulan küçücük çocukları trollüyoruz pislikleri.
Buraya geç Melisa. Diğer ablanınkine bak gel. Bir bebek yürüyor.
Slime ustası S Ş B C. Slime ustası S Ş B C hep olur.
İsa.
Kaç veriyor? Aa, hayır düşüyor.
Kaç vereyim?
On.
Yüz ver. Bir, bir, bir.
on verdi.
On verdi.
Herkese on verdi. Trolledik.
Tamam.
Gel, gel beraber açalım.
Trollemedik de slime'ımızı çok beğendim.
Herkes on aldı. Beyza herkese on verdi.
Melisa da herkes on verdi.
Evet.
Biraz haksızlık yapalım.
İlk başta Cihan'a bir verdi ama.
Karınca benim
Bak şimdi bu videonun da burada sonuna
Sonuna
sonuna geldik.
geldik.
geldik. Abone
Kanalımıza abone
Kanalımıza
olmayı ve like
olmayı,
like atmayı unutmayın.
atmayı unutmayın. Slime'ımız bu arada bayağı güzel oldu.
Evet.
Pofuduk slime.
Pofuduk slime.
Pofuduk slime budur.
Evet, bu budur.
Herkes şimdi böyle yapsın.
Herkes şimdi evet slime gibi yapalım.
Ben yapamam.
Ateş sen sen kaldır, sırayla yapıyoruz Bengü.
Tamam Cihan sen yapma o zaman.
Ben de sıra şimdi.
Ben yapamam.
Tamam, hadi bay bay deyin.
Bye bye.
Oo yaptım yaptım.
Vaka yaşadık vaka.
Otur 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 otur.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Çakalım.
Sarı, kırmızı, turuncu, yeşil.
Benimkisi pembe oldu kırmızı.
Aynen. Benimki de fosfor sarı oldu.
Biz kadıklanmışız pembe.
Efsane ya.